Neredeyse bir sonraki hafta Malatya deplasmanında oynayacağı maçı aslında devre arasından itibaren düşünmeye başladığını söyleyebiliriz Beşiktaş açısından. 3 gol attı. İkinci yarıda eğer farkı arttırabilseydi, hatta bir gol daha atsaydı şu anda liderlik koltuğuna oturmuş olacaktı. Galatasaray'ın önünde averajla yerini alacaktı ama şu an için ikinciliğini de korumuş oldu bu galibiyetle.
Evet.
Buyurun hocam.
Maç öncesinde puan cetveline baktığımızda iki takımın yerini aslında bu mücadelenin bir özetiydi. Beşiktaş'ın güç dengesi olarak Denizlispor'a karşı nasıl oynayacağı konusunda da bence çok açık bir mesaj veriyordu. Oyun ilk yarıda da bu düşündüklerimizi sahada gördüğümüz zaman böyle düşünenleri de yanıltmamış oldu. Tabii oyun olarak dediğimizde şimdi Beşiktaş'ın gollerine bakıyoruz. İlk golü bir kanat organizasyonundan gerçekleştirdi. İkinci golü, yani ilk gollerin golü. İkinci gol Abubakar'ın golü. Üst üste iki korner bir ölü top organizasyonu. Üçüncü gol Ljajic'in golü. O da kontratak, çabuk atak, çabuk çıkış. Yani aslında bir takım hangi argümanı, hücum organizasyonunu kullanıyor, nerede etkilinin aslında bütün cevaplarını Beşiktaş kendi gösterdiği performansla ortaya koydu. Yani kanat oyununda oynayabiliyor, ölü vuruşlarda da etkili, çabuk çıkmaya kalktığında da ligin en çabuk çıkan atak organizasyonuna sahip. Bu ne demek? Aslında olgunlaşmış, hücum organizasyonunun her türlü argümanını kullanabilen, kendi elindeki oyuncuları da en doğru şekilde kullanabilen. Bu da çok önemli. Yani bir kadronuz vardır. Bu kadrodan ne çıkaracağınızı da bazen karar veremeyebilirsiniz. Ama Beşiktaş Sergen Hoca ile beraber bu olgunluğa da erişti. Yani hem kararları itibariyle hem yer alan oyuncularla. Mesela bugün baktığımızda Larin'in sayılmayan bir golü var.
Elle oynama gerekçesiyle VAR'dan dönen.
Elle oynama. N'Koudou geldi kesti. Arka direkten Larin golü yaptı. Şimdi Ghezzal da aynısını yapıyordu pozisyon olarak oynadığında. N'Koudou da oynadığında bir şey değişmedi. Yani organizasyon Beşiktaş'ta oyunculara da bağlı gibi görünmüş olsa da aslında takım bütünlüğüne bağlı. Oradaki pozisyonlardaki oyuncu isimleri değişse de oyun aynı şekilde akıyor ve devam ediyor.
Aynı şekilde devam ediyor.
Aslında bu çok değerli bir şey. Baktığımızda ya bütün oyuncuların bence oyun içerisinde buna katkı sağladığını da görüyoruz. Bugün işte çok konuştuğumuz, belki pozitif anlamda çok konuşmadığımız Ljajic'in bugün yine oyunun içerisinde hem golle hem oyun coşkusuyla hem oyun içerisindeki diğer oyuncularla ilişkilerine baktığımızda gerçekten çok ciddi katkı sağladığını söyleyebiliriz. Yani N'Koudou'yu da aynı şekilde keza bir parantez açalım. Arkasında Ghezzal gibi bir usta varken onu oynamazken, o kulübedeyken onun varlığıyla o ciddi bir baskı mutlaka hissetmiştir sahaya çıktığında. Ama kendi yeteneklerinde aynı şekilde ortaya koydu ve oyun içerisinde etkili oyunculardan bir tanesi oldu. Ya Beşiktaş Oyununu ben üçe ayırıyorum sezon başından beri. Bir, ne olacağım merakı içerisinde bir oyun gelişimi. Sonrasında belli bir noktada evet oyunum oturdu, ben artık bir noktaya geldim durumu ve sonrasında da artık ne olduğunu bilen ve üstüne koyarak devam eden bir oyun gücü. Artık oyunu oyun içerisinde yorumlayabilen, işte bugün olduğu gibi Denizlispor karşısında oyuna başladığında skoru aldıktan sonra ikinci yarı oyunu bütün kontrole devam ettiren, her türlü organizasyon yapan, bazen az yorularak maçı bitiren, bazen pas organizasyonunda rakibin oynamasına müsaade eden ama çabuk çıkışlarda bugün gördüğümüz ikinci yarıda 3-4 tane yine net pozisyon var. Bunları yapmaya çalışan, aslında kendine göre istediği oyunu her şartlarda oynayabilen bir takım görüntüsü var. Ya bugün de bunun güzel bir örneğini izledik.
Evet. Ayhan Akman, sizinle devam edelim. Bu arada bir bilgi vereyim ben. Bu sezon değerli izleyiciler iki gol arasında en az süreye sahip olan golleri kaydetti. Yani şöyle daha iyi belki de anlatmış olurum. İkinci golü attığında topun ağlarla buluşmasında kronometre 37-39'du. Ve üçüncü gol ağlara gittiği anda 38-41'di. 1 dakika 2 saniye içerisinde ki hatta ikinci golün müziği, sevinci biliyorsunuz statta kutlandığı anda üçüncü gol geldi. Bu anlamda Beşiktaş bir ilki gerçekleştirmiş oldu. Ligin aynı zamanda ilk yarı itibariyle en az faul çalınan maçına sahne oldu.
2 mi yani?
İlk yarıda ikişer faul, toplam 4, 2 Beşiktaş, 2 Denizlispor'un faulleri ve daha önceden hatırlarsanız Beşiktaş-Trabzonspor maçının 26. dakikasında ilk faul olmuş ve ilk yarı 7 faulle tamamlanmıştı. Bu karşılaşmada da ilk yarı 4 faul, toplam faul sayısını en son düdük çaldığında bir ekrana getirebilirseniz arkadaşlar kaçmış toplam faul? 16, yani ikinci yarıda 12 tane faul yapılmış. İlk yarıda tartışmasız kesinlikle.
Değil mi? Yani tartışmasız. Bu evet.
30'larla falan oynanıyor çünkü.
Aslında tempoyu da düşüren sebeplerden bir tanesi de çok faulün olması ve oyunun durması. Bu güzel bir oran.
Genel anlamda evet.
Genel anlamda tabii ki. Şimdi Beşiktaş tabii ki güle oynaya hala böyle başladı. Ben de fresiz devam ediyor dedim Beşiktaş için. Beşiktaş sezon başı 3-4 hafta böyle bir işte Avrupa macerası, ondan sonra elenmesi ve sezona bir kötü gidiş. Ama sonrasında ta bugüne kadar dolu dizgin bir Beşiktaş. Oyunu kazanan Beşiktaş, oyunu oynayan bir Beşiktaş, bir de oyuncuları kazanan bir Beşiktaş. Şimdi de bugün itibariyle de birkaç tane gene Ljajic'in çok uzun zamandır faydalanmadı Ljajic'ten. Artık ufak ufak da olsa hoca faydalanmaya başladı. Gökhan Töre'nin gelişi, devre arası Cenk Tosun'un da bu takıma katılışı. Yani hoca hem elindekini kullanmaya başlıyor hem de diğer alternatif oyuncularını da bir şekilde oyunun içine katmaya başladı. Ljajic'in golü de önemlidir. Birkaç haftadır zaten bir sinyal veriyordu, iyi ışık veriyordu Ljajic. Bu 11'de başlıyor.
3 maçtır da zaten 11'de sahaya çıktı. Evet.
Hoca da bunu tabii ki ödüllendiriyor. Bu anlamda iyi giden bir oyuncuyu bu anlamda ödüllendirmesi de çok doğal.
Eksikleri vardı. Ghezzal gibi çok önemli bir eksiği vardı ama bu noktada da N'Koudou'nun da olaya girmesi bence Beşiktaş adına çok önemli. İlerleyen haftaları da düşünürsek. Ki Gökhan Töre de geldiğinde hemen bir farkını yaratıyor. Oyuncu kalitesini hemen ortaya koyuyor. İşte driblingi olan, çalımı çok iyi olan, şutu çok iyi olan bir oyuncu tabii ki. O yüzden de çok değerli bir oyuncu. Hoca dediğim gibi hem oyunu kazanıyor hem de oyuncuları bu anlamda alternatif oyuncuları da işin içine kattığı için bence çok önemli işler yapıyor. Tabii ki günün ben sezon başından beri Rozier diyorum. Bugün daha gene hakikaten farkını, klasını ortaya koyuyor. Belki bir kumardı Rozier'de, yani sezon başı transferlerini konuştuğumuz zaman Beşiktaş için hani Aboubakar transferi, işte sakatlığı olan bir oyuncu alınması, Rozier hiç oynamayan bir Rozier'i alması, işte onun dışında Larin'in ne çıkacağını bilmeden ona güvenmesi ve oynatması, hani böyle bir Gökhan Töre'nin hep uzun süreli bir sakatlıkları. Aslında hoca bu oyunculara bir kumardı benim için ama ondan sonrası bakıyoruz ki sürekli hem oyuncular üzerinde bir etkisi var Sergen Hoca'nın. Yani bir el değdiriyor, onların performansını da arttırıyor. Hem de takım oyununu hakikaten ligimizde en iyi oynayan takımlardan bir tanesi rahatlıkla söyleyebiliriz. Maçı tabii ki hani konuşurken ben genel bir yorum yaptım. Maç kalite olarak çok zayıf kalıyor tabii ki Denizlispor.
Deniz.
Karşılık veremedi. Birkaç tane Rodallega'nın, işte Sagal'ın denemeleri vardı ama üst üste gelen 22. dakika 38-39 hemen golleri ilk yarı Beşiktaş fişi çekti diyebiliriz rahatlıkla.
Evet. 0-0 iken Rodallega'nın kaçırdığı bir gol vardı. Sagal'ın getirdiği. Direkten dönen bir top vardı yine Sagal'ın aynı şekilde ama hani Denizlispor gol atsa dahi maça ağırlığını koyan bir Beşiktaş'ın kazanabileceği, sadece kalesinde gol görmüş olurdu. Ki Rodallega'nın bir de offside'dan dönen golü de vardı. 3-1'e gelmişti ilk yarı tam biterken. Gol olsa dahi yine de Beşiktaş'ın kazanabileceğini oyuna baktığımızda öngörebiliyorduk zaten.
Ya hiç aksini düşündürmedi fotoğraf.
Evet, evet.
İlk golü bulana kadar olan maçlarından bir tanesini oynadı Beşiktaş. Yanlış anlaşılmasın. Yani ilk golü bulana kadar zorlandı demek istemiyorum. İlk golü bulduktan sonra bambaşka bir fotoğraf anlatacağım. Bulana kadar da futbolun kazanmak adına gereçlerini yerine getiren bir Beşiktaş var. Ali abi doğru ifade etti. Duran top organizasyonunu iyi değerlendiriyor. Geçiş oyununu iyi değerlendiriyor. Zaman zaman tempoyu arttırıyor. Zaman zaman rakibe göre tempo ayarlıyor. Ve golü bulana kadarki periyotta bir iç saha oyununu, bir büyük takım oyununu gördüğümüzü söyleyebiliriz. Golü bulduktan sonra da hiç fazla uzatmaya gerek yok. Bu ligin en formda takımı Beşiktaş. 1-0 öne geçtikten sonra tabela. Çünkü artık oyun geçişe döndüğü andan itibaren Beşiktaş'ın hücum silahları direkt devreye girer pozisyona geliyorlar. Yani hem coşkunun artması hem maçın içindeki stresin ortadan kalkması ayaklarının da daha rahat hareket etmesini sağlıyor. Şimdi oyununu bulmuş, Denizli'ye oranla kadro derinliği daha geniş ve oyuncu bireysel performansları da zirvede olan bir Beşiktaş'ın çok da kendini fazla sıkmadan, tempoyu da çok fazla yapmaya gerek duymadan rahat rahat kazandığı bir hafta olarak değerlendirebiliriz.